Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Doblocu Gökay. Beyler bugün misafirlerim var. Gençler isimleriniz neydi bir söyleyin bakayım. Biraz bağırmanız lazım ama sizin videolarınızda da sesiniz gelmiyor.
Eren. Enes.
Eren, Enes, kanalınızın ismi neydi?
DGN Kar.
DGN Kar diye bir kanalları vardı. Daha önce Instagram'dan duyurmuştum. Onlara bir albiye satmıştım. Gri taksiden çıkma olmayan bir albiye vardı. Tesadüf gelmişti. Onlarla da bir görüşmemiz olmuştu. Instagram üzerinden konuşuyorduk. Rast geldi. Onlarla bir ticaretimiz oldu. Daha sonra Enes kardeşim sağ olsun bana bir pasta getirdi. Enes'ten önce Baran kardeşim bir pasta getirmişti doğum günümde. Ondan önce Saran abim çok güzel bir saat hediye etmişti. Hepsine buradan tekrar teşekkür ediyorum. Bunları Instagram'dan takip eden arkadaşlar biliyorlar. Ama etmeyenler de buradan öğreniyorlar. Etmenizi de tavsiye ediyorum Instagram'dan beni takip etmenizi. Beyler bugünkü arabamız BMW. Şimdi hazır kardeşlerim beni ziyarete gelmişler. Burada beraber de bir video yapalım dedik. Hem haftalık videomuz çıksın. Arabamız böyle bir görüntüsü çok iyi olmayan, çok bir makyajı olmayan, albenisi olmayan bir renk zaten. Beyler şimdi hani Palio videosunda bu arabanın önünde durmuştum. Demiştim ki tek kapı bir arabamız olmadı demeyelim. Ama bu araba da bizim sonuçta yani hani benim çalıştığım firmaya ait bir araba. Bu arabayı başından bir iki kötü olaylar geçmiş. İşte birisine verdik falan filan oldu. Şimdi bu arabayı satmıyoruz da bilmiyoruz da neden bilmiyoruz. Abi bu arabayı nerede polis görse çeviriyor. Şimdi muhtemelen başlıkta da böyle bir şeyden bahsedeceğiz. Abi neden? Şimdi baktığında BMW ulan böyle arabayı kim biner? İşte şöyle adam biner, böyle adam biner. Her zaman için öyle değil tabii ki de. Hani bir öyle bir genelleme olmasın kimse için. Abi bu arabaya parası olan adam herkes biner. Yani hevesi olan adam biner, merakı olan adam biner. Belki baktın iş adamı da biner, belki baktın normal bir öğretmen de biner. Hevesi vardır. Meslekle alakalı bir şey değildir. Şimdi bu arabaya alan bakan şöyle diyordu. Bu arabaya binen adamlar için her zaman şöyle şeyler söylenir. Ulan
Yavşağa bak ya.
küfürlü de şeyler var da hani bu tür arabaları, araban ne kadar iyiyse o kadar büyük küfür yiyorsun abi bu memlekette. Öyle olmamalı. Yani şimdi parası varmış ki binmiş, parasını vermiş ki binmiş, hakkını vermiş ki binmiş. Öyle dememek lazım. Abi araba bilmiyorum buna kod ne diyorlar. 320 2008 model BMW Coupe. Bunların kabriyosu da daha çok var. Şimdi hani E92 mi diyorlar, E46 mı diyorlar? E46'ları biliyoruz. Onları zaten çok meşhuruydu BMW'nin. Buna işte E90 mı diyorlar, E92 mi diyorlar, E95 mi diyorlar tam bilmiyorum. Bilenler yorumlarda belirtsinler. Arabamızda çift çıkış egzozumuz var. Bunların zaten egzoz sistemi bayağı pahalıdır. Ya bu BMW'nin her şeyde pahalıdır.
Açık konuşayım. Yani ben Mercedes'ten yanayımdır her zaman. Bir tercih edecek olsam Mercedes alırım abi. Mercedes'e güvenirim, sağlamdır. Yani BMW de sağlamdır her zaman, hızlıdır. Ama Mercedes bir tık daha ömürlük gibidir. BMW bir sıkıntı çıkarır. BMW şöyle benim bir teorim var, bilmiyorum ne kadar doğrularsınız. Her zaman ilk sahibine hayırlı bir arabadır. Yani ondan sonra belli bir kilometreden sonra sıkıntı açmaya başlar ve sonu gelmez. Her usta anlamaz. Araba düzen tutmaz. Yani benim bildiğim tamirci, tanıdığım arkadaşlarım falan diyorlar da hani eski BMW'ye bakmıyoruz. 2008'den 2009'dan aşağı BMW'ye bakmıyoruz. Belli bir kilometreden yukarı BMW'ye bakmıyoruz. Neden? Abi araba bir şey yapıyor. Belki ustanın hatası değil. Arabanın kaderinde var. Araba düzen tutmayabiliyor. Bu arada lastiğimiz inmiş. İşte genelde kullananlar işte yanlamak amaçlı, gazlamak amaçlı, sürat amaçlı kullandıkları için araba tabii ikinci elinden çok hayır beklememek lazım. Temiz de bakan vardır, çiçek gibi bakan da vardır elbette ama dediğim gibi sıkıntılı olan da vardır. Bizim arabamız da bakımsız. Bu arabayla ilgilenmiyoruz. Dediğim gibi bilmiyoruz. Temizliğini yapmadık. Ama örnek veriyorum, bu arabayı belki ben de satın alabilirim, belli olmaz. Bir proje yaparız. Bu arabayı böyle bir taş kaplatma ya da folyo kaplatma yaparız. Koltuklarını güzel temizletiriz zaten. Şöyle içini çeker misin? Rekore koltuklarımız var orijinal. Ama araba önde oturan iki kişi için konforlu. Sadece arka tarafı şöyle göstereyim. Şunu şöyle şu detayı da göstereyim beyler. Şu mandalı çektiğinizde yukarı doğru bütün tek kapı arabalar için geçerlidir. Benim Palio da tek kapı. Şunu çektiğinde abi şu koltuk yatar, arkaya geçersin. Ama arkası diz mesafesi hiç yok. Oturması çok rahatsız. Zaten 4 kişilik bir araba toplamda. Yani genelde tek gezilir ya da işte bir manita falan bulursun. Böyle bekar arabasıdır. Ondan sonra evlendikten sonra 4 kapı 520 param varsa 520. Yoksa farklı bir sedan araba. Şu detayı da çekelim. Bak beyler, bunu zaten çoğu kişi biliyordur. Kapıyı kapattık, cam hemen yerine geliyor. Kapıyı açtık, anında iniyor. Neden? Çerçevesi olduğu için takılmaması amacıyla. Her zamanki gibi hani kupeler tek kapı arabalarda kapılar büyük olur, ön kapılar ve ağırdır. Arabamızın kendi jantları var üzerinde, benim gibi birisinin elinden geçmiş, spreyle boyanmış. Çok bir masraf edilmemiş, bakımsız bırakılmış daha önceki sahibi tarafından da. Sadece binilmiş, arabanın cam fitilleri kötü durumda. Ama arabamızın çoğu yeri orijinal, yani öyle büyük bir kazası yok kesinlikle. Bak gördüğün gibi APP plakamız yok. Şuraya vida atılmış, silikon çekilmiş. Yani öyle uydurmasyon bir iş yapılmış. Farımız hafif bir buhar yapmış. Ya bunlar hallolmayacak şeyler değil. Böyle şu farın camını açtırırız, far tamircisine veririz, 150 lira yapıyor zaten. Onu komple güzel bir şekilde kaplıyor. Şu panjuru böyle bir beyaz, mavi, kırmızı şeklinde böyle hazır şeritler satılıyor. Oraya bir canlı olur. Şu BMW logosunu internetten sipariş ederiz. BMW logosunun çifti 150 lira falan internette.
Bunu farklı arabalara da alıp takan çok kişi var. Şahinler'de, Doğanlar'da da görüyoruz. Arabamızın bir tane park sensörü yok. Şu ön tarafta 4 ön arka park sensörü var özellik olarak. Bir tanesi yok, bu taraftan dolayı da ötüyor. Muhtemelen bu araba da BMW'nin boşudur tahminimce. Çünkü sunroof yok arabada. Sadece o dizel otomatik araba. 2000 motor bu arada. Kaç beygir olduğunu bilmiyorum. Şimdilik duruyor yani. Bakmalık sadece vitrinlik diyeyim. Şimdilik duruyor. Arabanın turuna çıkmıyoruz abi. Arabanın şimdi turuna çıksak içinde çekebileceğimiz bir mesafe yok. Özelliklerine devam edelim. Yani araba orijinal yüksekliğinde ama böyle basık gibi, yani arabaya girip çıkarken koltuk yüksekliği çünkü yok. Arabaya oturuyorsun, direkt böyle yere oturmuş gibisin. Konforu da hızı da ona göre var yani. Arabayla yapıştırıyorsun, 200'de gidiyorsun. Bunu test ettim bizzat. 200'de gidiyorsun, hiç hissettirmiyor yani. Öyle bir sembolün 200'ü ile bu arabanın 200'ü bir değil. Şu orta konsoldan medyayı, klimayı ıvırı zıvırı buradan ayarlıyorsun seçeneklerini. Normal eski kasa, hani joystick olmayandan önceki bu şanzıman tipi de bu arada en sağlam şanzıman tipidir BMW'lerde benim bildiğim kadarıyla. Yanlışım varsa BMW uzmanı bilen arkadaşlar yorum yapsınlar. Ama bilmeyen abi şunu yanlış biliyorsun, bunu yanlış biliyorsun gibi olmasın lütfen. Şimdi beyler bir arkadaşlarımız gelmiş. Videoda gözüksünler, bir arkadaşlarına hava atsınlar, selam göndersinler. Ziyaretime gelmişler sağ olsunlar. Şimdi araba hakkında da düşüncelerini soralım onlara.
Araç zaten BMW olmasından dolayı beygirli 2000 motorun verdiği güçle duruş olarak da çok güzel ama iki kişilik bir araba Gökay abinin dediği gibi de.
4 kişilik toplamda da arkadakiler için çok rahat bir araba değil yani.
Evet.
Sen ne düşünüyorsun Eren araba hakkında?
Araba güzel ama beygirli bir güçlü araba olduğu için çok ses çıkartıyor çalışırken filan. Onun dışında gerçekten araba iki kişilik, arka koltuğa böyle çanta filan atarsınız, yani çok işe yaramaz o.
Beyler şimdi arabayı 320 dedik de buraya daha önceki sahibi 335 diye yapıştırmış. Genelde bunu çok BMW'ciler yapar. Şimdi hani bunu yapmak etik midir değil midir? Abi adamın arabasıdır, yapar yani, ne olmuş? 3.35'e binmek istemiştir, 3.20 almıştır, 3.35 yapıştırır şunu. Kaç liraya satıyorlar internette, 100 liralık 200 liralık yazılar bunlar. Şimdi arabanın bagajını da abi gösterelim. Yani bir daha açabilsek ha. Abi arabamızın bagajı böyle. Normalde hani beklenenden büyük. Şöyle bir şurası düşmüş, 100-200 liralık işleri var. Ya beyler bu arabayı dediğim gibi toplamaya başlarsam iyi para yer şimdi bu araba. Yani palyo olmadığı için, albe olmadığı için beyler. Şimdi iyi parçalar da iyi para, 100-200 liraya yapamıyoruz. Şimdi Albe'ye gidiyoruz, 200 liraya parça alıyoruz, 100 lira işçilik veriyoruz, 300 lira, 400 liraya yaptırıyoruz arabalara. Bu arabaya şimdi 1000 lira, 2000 liraya parça veriyorsun. Aynı şekilde ustalara da 1000 lira, 2000 lira para veriyorsun. Yani yapmak istediğin işlemler 2000 liradan falan başlıyor, 3000 liradan başlıyor. Bu arabaya bir 30 lira harcasak tanınmaz hale gelir. Şimdi beyler arabayı hani çok çok öyle ağam şahım teknik özelliklerinden bahsetmiyorum, biliyorsunuz diğer videolardan. Arabamız böyle bir arabaydı. Bu arabanın yaklaşık piyasa değeri de 140-150'lerden başlıyor. İşte Allah ne verdiyse gidiyor, 200-250'lere kadar gidiyor. Yani 160 liraya 170 liraya ortalama böyle bir şey alabiliyorsunuz. Şu anda araba piyasası durgun. 150 lirada bulursunuz, 140 liraya da pazarlık edersiniz. Belki daha aşağısına da. Hani her araba malına göre parası, parasına göre de malı vardır. Şimdi arabayı her zaman fiyatı arttırır abi. Bu şeyi de hani galerici sözü olarak mı kaydedersiniz, benim sözüm olarak mı düşünürsünüz? Her araba abi pert de olsa taklalı da olsa benim arabaları satma taktiğim parasına göre satar abi. Uygun alırsan uygun satarsan araba ne tür olursa olsun illaki bir alıcısı binicisi çıkar. Beyler bu video burada bitiyor. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.